Merhaba arkadaşlar, ben Azra. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir buluş göstereceğim size. Buluş neyle ilgili olacak? Arkadaşlar küvette bildiğiniz üzere küvette oturamıyorsunuz. Hani bir tane ev yaptığınızda küvette oturamıyorsunuz. Fakat artık oturabileceksiniz. Güzel bir yöntem bu. Ve çok işe yarayan bir yöntem. Gerçekten bunu kullanmanızı öneriyorum. Şimdi hemen deneyimize geçmeden önce söyleyeceklerim var size tabii ki de. Bildiğiniz üzere. Arkadaşlar şimdi bu bir seri olacak. Aklıma gelen ya da araştırdığım bazı hani YouTube'da gezinirken bulduğum şeyleri şey yapacağım. Bulacağım yani şey yapacağım. Videoda göstereceğim. Lütfen bunu şey anlamayın. Taklit yapıyoruz anlamayın. Yapıyorsun anlamayın. O zaman beni gerçekten üzersiniz. Yani ben hayatta hiç öyle bir şey almam ama örnek alırım. Hani örnek almak hani şöyle şu anlamda, kötü anlamda değil. Kopya çekmek diye düşünmeyin. Yani şey anlamında neydi ya? Arkadaşlar hatırlıyorum, hatırlayacağım. Tamam. Hani küçük kuzenlerimiz olur. 4,5 yaşında bir işte 2 yaşında falan. Bizi örnek alırlar. Yaptığımız iyi şeyleri örnek alırlar. İşte öyle düşünün. Hani iyi anlamda. Benim de kuzenim var, merak etmeyin, ben de biliyorum. Şimdi hemen şey yapmadan önce, geçmeden önce deneyimize bir uyumamız lazım bizim. Çünkü akşam oluyor. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Uyuyup kalktığımda da size hemen döneceğim. Tamam mı? Hadi kapatıyorum burada arkadaşlar. Devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi küvetimizi yapmaya başlayalım. Açıkçası videolarda fazla konuşmuyorum. O yüzden sizlerden özür dilerim. Hemen şey yapalım. Küvetimizi yapalım. Arkadaşlar şu çimi bir yerine koyayım. Her şeyi bir düzenleyeyim. Hemen tekrardan geliyorum. Döndüm arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz. Dediğim üzere küvetimizi yapıyoruz.
Hayır. Ada pudinglerimizi yiyelim mi? Ha. Oh. Köpek balığı. Ya tamam. Hayır.
Arkadaşlar küveti yaptık. Şimdi işte etrafını süsleyelim biraz.
Olamaz.
Kardeşim Pikachu izliyor.
Ha. Ay. Aa, güzel. Aynen öyle. Of. Ada pudinglerimizi yiyelim mi?
Konuşma ya.
Tamam.
Konuşma. Evet arkadaşlar, küvetimizin etrafı da hazırdı. Tabii lüks bir şey olması lazım.
Yorum kapı. Evet. Güzel puding. Şey bu.
Dökmeden ye de koltuğa falan götürme, burada ye.
Ya fazla konuşmazsanız puding demesiniz, canları çeker sonra.
Puding.
Ya bunu ne yapıyorsunuz kızınıza ya?
Kolata puding.
Ayıp ya. Bir şey yok arkadaşlar, küçük bir tartışma çıktı.
Benim adım Ali arkadaşlar. Küçücük kaslarım var.
<laughs> Duş başlığımızı da yaptık, anca böyle olur. Pakete taşında. Şimdi içini suyla dolduralım.
Azra ya sen nasıl video çekiyorsun?
Mobizenle de.
Ne?
Boş ver.
Ben
Aynen öyle. Onca çocuk ve onca yavru köpek tek yerde ve nerede
Evet arkadaşlar, yaptık şimdi. Küvete oturmayı şimdi herkese şu an göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
izliyorum.
Konuşma bir.
Hepsi içinde sahip seçti. Pekala.
Burayı kırıyoruz. İçine arkadaşlar bir tane ray koyuyoruz. Raya da bir tane minecart koyuyoruz.
Arkadaşlar sonraki aşamamızda oturuyoruz Minecraft'ta. Şöyle ride'e basalım. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla kırdım. Tamam. Oturduğumuzda arkadaşlar böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ve böyle yaptığımızda gerçekten küvete oturmuş gibi oluyor. Ve
Harikasın Azra.
arkadaşlar size nasıl olduğunu göstereceğim.
Bu ya.
Şöyle nasıl göründüğümüzü. Arkadaşlar böyle oturuyormuş gibi gözüküyor gerçekten. Güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olma butonuna basıp beni gerçekten çok mutlu edebilirsiniz. Sizden tek isteğim budur arkadaşlar. Videoyu lütfen kötü yorumlar atmayın.
Ablamız sadece 150 videoyu. Nasıl ver ya ben? Ah, ya!
İşte
Kalbime ne tekme atıyorsun?
Allah belanızı versin ya.
Hop.
Allah belanızı versin sizin ya.
Arkadaşlara mı dedin?
Bir dakika arkadaşlar. Hemen döneceğim. Daha iyi bir vedalaşma olsun diye. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.